Merhabalar, Kamu Personel Kamu hoş geldiniz. T Y P alımları devam ediliyor. Bakanlıklar, kaymakamlıklar, müzeler ve köylere hizmet götürme birlikleri bin dört yüz doksan yedi personel alımı yapıyor. Hemen bakalım İŞKUR numaralarına. İŞKUR numaralarında son başvuru günü on Eylül, on Eylül, on yedi Eylül olanlar üç yüz on dört altı yüz seksen yedi, üç yüz on dört altı yüz yirmi altı, üç yüz on dört altı yüz yirmi beş, üç yüz on dört altı yüz yirmi iki, üç yüz on dört altı yüz yirmi, üç yüz on dört altı yüz on iki, üç yüz on dört yedi yüz yetmiş sekiz, üç yüz on dört altı yüz doksan yedi, üç yüz on dört altı yüz doksan beş, üç yüz on dört altı yüz seksen dokuz, üç yüz on dört altı yüz doksan numaralı ilanlar var. Son başvuru günü on yedi Eylül. Son başvuru günü on sekiz Eylül olanlar üç yüz on dört altı yüz doksan dört, üç yüz on dört yedi yüz yetmiş yedi, üç yüz on dört yedi yüz yetmiş dokuz, üç yüz on dört altı yüz yirmi dört, üç yüz on dört altı yüz otuz, üç yüz on dört altı yüz otuz sekiz, üç yüz on dört altı yüz kırk, üç yüz on dört altı yüz kırk iki, üç yüz on dört altı yüz kırk beş, üç yüz on dört altı yüz kırk altı, üç yüz on dört altı yüz kırk yedi, üç yüz on dört altı yüz kırk sekiz, üç yüz on dört altı yüz kırk dokuz, üç yüz on dört altı yüz elli bir, üç yüz on dört altı yüz elli yedi, üç yüz on dört altı yüz elli dokuz, üç yüz on dört altı yüz altmış bir, üç yüz on dört altı yüz altmış iki, üç yüz on dört altı yüz altmış dört, üç yüz on dört altı yüz altmış beş, üç yüz on dört altı yüz altmış altı, üç yüz on dört altı yüz altmış yedi, üç yüz on dört altı yüz altmış sekiz, üç yüz on dört altı yüz altmış dokuz, üç yüz on dört altı yüz yetmiş, üç yüz on dört altı yüz yetmiş bir, üç yüz on dört altı yüz yetmiş iki, üç yüz on dört altı yüz yetmiş üç, üç yüz on dört altı yüz yetmiş beş. Onların da son başvuru günü on sekiz Eylül. İller hangileri? Kocaeli Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Bilecik Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü elli iki kişi, Bilecik'e seksen üç kişiydi. Kars Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü yirmi dört kişi, Gümüşhane Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü yetmiş kişi, Kilis İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü on kişi, Rize İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü yirmi iki kişi, Osmaniye İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü yirmi, Bayburt İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü on kişi, Sinop Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü otuz kişi, Siirt İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü on altı kişi, Siirt Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü yirmi sekiz kişi, Manisa Valiliği İl Kültür Müdürlüğü yirmi beş kişi, Antalya Alanya Müze Müdürlüğü on kişi, Antalya Side Müze Müdürlüğü sekiz kişi, Çorum İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü otuz altı kişi, Zonguldak Kültür ve Turizm Müdürlüğü yirmi kişi, Ardahan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü on dokuz kişi, İl Kültür Müdürlüğü Bursa yirmi bir kişi, Konya Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü seksen dokuz kişi, Kastamonu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü yirmi kişi, Karaman İl Özel İdaresi iki yüz kişi, Karaman Ayrancı Kaymakamlığı otuz kişi, Karaman Başyayla Kaymakamlık otuz kişi, Karaman Sırrı Veliler Kaymakamlığı kırk kişi, Tunceli Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü on bir kişi, Artvin Yusufeli Köylere Hizmet Götürme Birliği yirmi beş kişi, Artvin Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü on dört kişi, Niğde Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü elli altı kişi, Karaman M. Ermenek Kaymakamlığı Yazı İşleri Müdürlüğü üç yüz kırk kişi, Ordu Altınordu İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü dokuz kişi, Isparta Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü on dört kişi, Isparta Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü altı kişi, Isparta Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü beş kişi, Isparta Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü on bir kişi. Bunların hepsinin İŞKUR ilan numaraları farklı, burada görebilirsiniz. Antalya İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü yirmi dokuz kişi, Batman Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü on altı kişi, Bartın Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü on yedi kişi, Batman İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü otuz dokuz kişi, Antalya Demre Müzesi Müdürlüğü on dört kişi, Elazığ Valiliği İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü sekiz kişi, Antalya, Batman, Elazığ, Isparta, Ordu, Karaman, Niğde, Artvin, Tunceli, Kastamonu, Konya, Kocaeli, Bursa, Kilis illerinden başvurular yapılacak. Zonguldak, Çorum, Manisa, Siirt, Sinop, Bayburt, Osmaniye, Ardahan, Sinop, Gümüşhane, Kars, Bilecik, Rize illerinden başvurular alınıyor. Başvurular nasıl yapılıyor? İŞKUR web sayfası üzerinden şifreyle giriş yapılıp T Y P bölümü seçiliyor. T Y P numaraları yazarak başvurunuzu yapabilirsiniz. Eğer üye olmamışsanız daha önce İŞKUR kaydını oluşturmanız gerekiyor. Bu saydığımız ilanlar için son başvuru günü daha yukarıda belirttiğim gibi on yedi Eylül ve on sekiz Eylül, bu tarihler arasında başvurularınızı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Güncel ilanlarımızı devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.